Ve 5. maçtayız. Gerçekten büyük mücadeleye sahne alıyor. Denizli Kickbox'a doyuyor bu gece. Ve mavi köşe Azerbaycanlı sporcu Tevfik İLYASLI. Ve rakibi Türkiye'den kırmızı köşe Ali İhsan ÖZDEMİR.
Ne çıkar bu kavga bizi de yormuş, sırtımızda hançer yarası varmış, gözlerim kararmış, saçım ağarmış, ben varım yanında, yalnız değilsin. Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin, ben varım yanında, yalnız değilsin.
Geliyoruz dost kavgana. Tüm Dertlerini de koy çantana.
Ve mavi köşedeki sporcu Azerbaycanlı sporcu. Antalya'da yaşıyor. 31 yaş, 1,80 boy, 71 kilogram. Profesyonelde 10 maç, 9 galibiyet, 1 yenilgi, 5 knockout. Türkiye Profesyonel Kickbox Şampiyonu. Antrenörü Ahmet Karakaş. Aka Spor Kulübü'nden. Mavi köşe Tevfik İLYASLI. Ve rakibi Türkiye. Muğlalı sporcu, 22 yaş, 1,80 boy, 71 kilogram. Profesyonelde 8 maç, 6 galibiyet, 2 yenilgi, 3 knockout. Profesyonel Kickbox Türkiye şampiyonu, Avrupa Kupası finalisti ve Türkiye şampiyonu. Antrenörü Süleyman Doğan ve Volkan Koç. Doğan Budokan Spor Kulübü'nden kırmızı köşe ve lakabı Lion Ali İhsan ÖZDEMİR. Maçın hakemi Ahmet Tül.
Sevgili izleyiciler, gecenin 5. maçı yine harika bir maç bizleri bekliyor. Mavi köşede Azeri sporcu Tevfik İLYASLI, kırmızı köşede sporcumuz Ali İhsan ÖZDEMİR. Yine bir Azerbaycan-Türkiye mücadelesi olacak. Tevfik İLYASLI, Ali İhsan ÖZDEMİR mücadelesi. Harika bir maç bizleri bekliyor. Beyaz eldiven, beyaz şort kombinasyonuyla Tevfik İLYASLI ringde. Siyah eldiven, siyah şort kombinasyonuyla Ali İhsan ÖZDEMİR ringde ve bu harika mücadele başladı sevgili izleyiciler. Gecenin 5. maçı Sports TV ekranlarında profesyonel kickbox gecesi tüm hızıyla devam ediyor. Divisea Fight Arena 2'de harika bir karşılaşmayla yine sizlerle birlikteyiz. Tevfik İLYASLI Azeri sporcu. 31 yaşında çok tecrübeli bir sporcu. 1,80 boyunca profesyonelde 10 maçı var, 9'unu kazandı. 5'ini knockout'la kazanmış oldu. Türkiye Profesyonel Kickbox Şampiyonluğu bulunuyor. Antrenörü Ahmet Karakaş. Aka Spor Kulübü sporcusu Tevfik İLYASLI. Çok tecrübeli bir isim gerçekten. Bakalım ringde bu tecrübesini nasıl kullanacak?
Karşısında Ali İhsan ÖZDEMİR, lakabı Lion, aslan demek. Muğlalı sporcu 22 yaşında, 1,80 boyunda, profesyonelde 8 maçı var. 6'sını kazandı, 3'ü knockout'la. Profesyonel Kickbox Türkiye şampiyonluğu bulunuyor. Kickbox Türkiye şampiyonluğu bulunuyor. Kickbox Avrupa Kupası finalisti. Muay Thai'de Türkiye şampiyonluğu bulunuyor. Muay Thai Avrupa Kupası finalisti aynı zamanda. Antrenörlüklerini Süleyman Doğan ve Volkan Koç yapıyor. Doğan Budokan Spor Kulübü sporcusu Ali İhsan ÖZDEMİR 22 yaşında. İki sporcu arasında 9 yaşlık bir fark var. Bakalım tecrübe mi yoksa gençlik mi daha ağır basacak? İki sporcu da mücadeleye daha temkinli başladı. İki sporcu da birbirinin açıklarını kolluyor. Henüz net isabetli vuruşlar göremedik. 71 kilo mücadelesi Tevfik İLYASLI, Ali İhsan ÖZDEMİR. Karaciğere ve mideye doğru kombine yumruklar geldi Tevfik İlyaslı'dan. Sol direği Ali İhsan'ın bloğunda kaldı. Ali İhsan gardını çok iyi alıyor. Tevfik de kapalı gardla dövüşüyor. İki sporcu da şu ana kadar henüz açık bulamadı. Çok isabetli vuruşlar bulamadı. Tevfik şimdi içeri girmeye çalıştı. Front kickle rakibini itmeye çalıştı. Çok güzel bir isabet geldi Ali İhsan ÖZDEMİR. Sol direkte isabeti buldu. İlk roundun şu ana kadar akılda kalan anlarından biriydi Ali İhsan ÖZDEMİR. Tevfik İLYASLI şimdi rakibine pres uygulamaya çalışıyor. Çok keyifli bir maç daha izliyoruz. Divisea Fight Arena 2'de değerli izleyenler. İlk roundda artık yavaş yavaş sonlara geliyoruz. Tevfik rakibinin üzerine gitmeye çalıştı ve ilk round gongu çaldı. İlk round sona erdi. Tevfik İLYASLI, Ali İhsan ÖZDEMİR mücadelesinde gecenin 5. maçında ilk roundu noktaladık değerli izleyenler. İlk rounddan görüntüler ekranlara geliyor. İki sporcu da kapalı gardla dövüşüyor ve çok fazla açık bulamadı iki sporcu da. İsabet fazla olmadı. Bakalım nasıl bir ikinci round olacak. Tevfik çok tecrübeli bir sporcu. Ali İhsan da genç yaşına rağmen şu ana kadar profesyonelde 8 karşılaşmaya çıktı. 6'sını kazandı, 3'ü knockout'la. Hakikaten güzel bir kariyeri var genç yaşına rağmen Ali İhsan Özdemir'in. Mücadelede ikinci round başlamak üzere.
Mücadeleyi Ahmet Tül yönetiyor. Sevgili izleyiciler, karşılaşmada ikinci round başladı. İki sporcu da ikinci rounda biraz daha agresif başlamak istiyor. Ali İhsan, Tevfik arka arkaya seri yumruklar deniyor ama bunların hepsi Ali İhsan'ın gardında kaldı. Ali İhsan gövdeye doğru bir diz darbesi, isabeti bulmaya çalıştı. Bir low kick geldi. Ali İhsan'dan low kickle rakibinin gardını açmaya çalışıyor. Tabii Tevfik de oldukça tecrübeli bir sporcu. Yine low kick denedi Ali İhsan Özdemir. Şöyle soluyla bir yokladı Ali İhsan. Tevfik sağ sol kombinasyonuyla cevap verdi Ali İhsan Özdemir'e. İki sporcu da gerçekten oldukça temkinli. Bir aparkat, güçlü bir aparkat. Orada isabeti bulamadı Tevfik İLYASLI. O aparkat Ali'ye denk gelse Ali'nin başına iş açabilirdi. Tevfik'in aparkatı. Tevfik rakibine pres uygulamaya çalışıyor. Ali İhsan high kick'le yukarı çıkmaya çalıştı. Arka arkaya isabetli yumruklar geldi şimdi. Tevfik İLYASLI kombine yumruklarla Ali İhsan'ı açmaya çalışıyor. İçeri doğru girmeye çalışıyor. Diziyle Ali İhsan'ın üzerine doğru gitti Tevfik İLYASLI. Ali İhsan şu anda köşede. Hakem Ali İhsan'ı sayıyor. Hakem sayıyor şu anda Ali İhsan için. Ali İhsan orada ters bir darbe aldı galiba. Ve hakem mücadeleyi bitirdi değerli izleyenler. Karşılaşmayı Tevfik İLYASLI kazandı. Orada ters bir darbe aldı Ali İhsan Özdemir ve mücadeleye devam edemedi.
Sevgili izleyiciler, gecenin 5. maçı da böylece noktalanmış oldu. Tevfik İLYASLI Azeri sporcu karşılaşmadan galip ayrıldı. İşte bir kez daha izliyoruz. Burada Tevfik rakibine pres uyguladı, diziyle üzerine gitti. Özellikle mideye doğru arka arkaya yumruklar. O darbeler etkiledi Ali İhsan'ı ve karşılaşmaya devam edemedi. İşte farklı bir açıdan izliyoruz maçın son anlarını. Burada Tevfik Ali İhsan'ı köşeye sıkıştırdı. Diz darbesi son olarak son bitirici vuruşu oldu. Ali İhsan mücadele devam edemedi ve karşılaşmayı Azeri sporcu Tevfik İLYASLI kazandı. Ali İhsan'ın dizinde de bir problem var galiba ve sözü İsam Akgül'e bırakıyorum.
Teşekkürler sevgili Ali ve maçta da evet, kırmızı köşe bir sakatlık oldu Ali İhsan Özdemir'de. Hakem kararıyla bu maçın galibi mavi köşe Tevfik İLYASLI. Sporcularımıza ödüllerini vermek üzere Karadağ Tekstil sahibi iş adamı Sayın İdris Karadağ ringe davet ediyorum. Evet. İkinci olan sporcumuz Ali İhsan Özdemir. Ve sporcularımızı tebrik ediyoruz. Maçın galibi şampiyon Tevfik İLYASLI.
Şimdiki maçtan sonra değil mi?
İş adamımıza teşekkür ediyoruz destekleri için ve şampiyonun kupası ellerinde.
Evet, evet.
Tevfik İLYASLI antrenörle birlikte.
Tamam, ben reklam... Tamam, sen reklama git de ben hemen giderim o an. Telefon açık. Tamam, tamam abi.
Evet.